Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, baştan da görmüş olduğunuz gibi bugün arkadaşlar en nefret ettiğim silah challenge yapacağız. Yani Spas12 challenge. Bilenler bilir. Aslında pompalıların birçoğunu kullanırım. Fakat Spas 12'den nefret ediyorum. Görünce midem bulanıyor. Genelde ne zaman alsam ölüyorum. Bu yüzden dolayı en nefret ettiğim silah bu. İnşallah çok iyi oyuncular gelmez. <coughs> Allah'ım, koronavirüsü mü kaptım acaba? Evet. Gün 789. Şöyle ikramiyemizi de açalım. İkramiyeyi niye alıyorum? Çünkü zırh falan gelirse diye. Zırh falan, kit basma, her şey serbest arkadaşlar. Sadece silah olarak Spas kullanacağız. Spas birçok yerde çıkıyor genelde ama bakalım. Emin değilim. Şöyle hemen kitimizi alalım. Yelek de bulduk. El bombamız da var. Hadi be. İlk evde. İlk evde abi. Şu anda gayet güzel başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Fakat silah bulmayla bu iş bitmiyor abi. Biraz daha mermi var. Nasıl adam öldüreceğiz en ufak bir fikrim yok. Şu bol bol kit alayım çünkü büyük ihtimal canım bitecek. Orada adam var. Bu arada hemen şöyle video deli bir like sayısı gelirse sizlerden mutlu olurum. M1014. Bak M1014'ü veya en son gelen pompalıyı güzel kullanıyorum. Fakat Spas'ı hiç kullanamıyorum. Gerçekten çok kötüyüm. Birazdan göreceksiniz zaten. Gel abicim buraya. Bir hanımefendiyi gördüm. Burada da biri var. Ay, kafa attım. Allah'ım, kafa attım. Kardeşim bir saniye, bomba atma ama. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. Gerçekten iğrenç bir silah. Belki de silah güzel. Ben çok kötü oynuyorum. İkisi de olabilir. Bilmiyorum. Henüz emin değilim. Ya bu silah aslında şunu bir tamamlayayım da. Silah aslında o kadar kötü değil. Nasıl değil? Mesela basılı tutunca sıkmıyor ya arka arkaya. Mesela tek bu pompalıda var o. Diğerlerinde yok bu olay. Diğerlerinde basılı tutunca sıkabiliyorsunuz sürekli arka arkaya. Bunda tek tek arka arkaya hem nişan alıp hem basması, yani bilmiyorum, ben aslında dürbüne sabitleyim, pek zorlanmamam gerekiyor ama niye zorlanıyorum emin değilim. Ne oluyor abicim orada? Allah, bunlar iki kişi. Bu arada araba geliyor. Evet, araba süren varil. Bayılırım. Bak gördünüz mü?
İn canım benim. Hep yürüyen varil olmak istemişimdir. Ah keşke patlamasaydı. Adamın bak, adam ne kadar ismiyle benziyor, gördünüz mü? Adamın ismi Noob. Oy. Niye oradan değişik değişik bakıyorsun ki? Bu arada 3 kilo ulaştık. Çok garip. Yani çok zorlayıcı oyuncular gelmiyor şu anda. Evet ama ben de silah oynayamıyorum abi. Ve 1 vs 4 girdim. Ben de silah oynayamıyorum. O ne olacak? Bu arada arabayla ezmenin yasak olmadığını söylememe gerek yok herhalde. Yazık, kıyamam ya. Kafasında da yeşil kask var. Şunu... Oğlum adamı ne kadar acı çektirdik ya. Sürekli ezdik adamı. Gerçekten üzüldüm. Bu kim abicim? Sen... Ama bir saniye hanımefendi, bir saniye. Aa Esra. Kardeşim de izliyorsa buradan selamlar olsun. Bu arada şu anda 11 kişi izliyor. Yani bunlar bot değil. Botla gerçek oyuncuları karıştırıyor birçok kişi. Yani kötü oynuyor diye bir insan bot olmaz. Kötü oyuncu diyebilirsiniz. İyi oynayamıyor diyebilirsiniz. Botların izleme özelliği yok. Yani izleyici olarak birini vurduğunuzda izleyici olarak geliyorsa o bot değildir. Kötü oynuyorsa olabilir. Bunlar olabilecek şeyler. Ne oluyor abi? <laughs> Size Allah kahretmesin ya. Ah, kızardım lan gülmekten. Selfie'mizi de çektiğimize göre. Bak evet, şu neymiş abi bu yeni pompalının adı ya? O evet, bu pompalı abi, son gelen pompalı M1100, M1887 galiba, evet. İsmi öyle. Ve gayet güzel bir pompalı. Bu arada Danger'dayım. Danger'da bir saniye çıkacağım hemen. Korkuyorum abi ben Danger'dan ya. Az önceki arkadaşlar Allah'ın bana yollamış olduğu lütuflar ibret oldu şu an benim için. Bir daha Danger'da arabayla gezmeme kararı aldım. Zaten gezmiyordum. İyice dikkat edeceğim. Ve Şaban kardeşimiz de öldü. Bu arada 6 kilo ulaştık. Çok garip. De ikisi araba kiliydi galiba ya. Olsun olsun. Sonuçta 4 kişiyi vurdum. Abi gerçekten silah kullanamıyorum. İnşallah kanser olmazsınız. Şimdi atla abicim. 9 kişi kaldı. 7 kişi kaldı. Ve 6 kilo ulaştık. Acaba bu 7 kişi nerede? Pike geldim. Bermuda'nın merkezine de. Niye kimse yok? Allah Allah, 6 kişi kaldı oğlum. Ölüp durmayın lan artık.
Anam aşağıda parti var. Disco disco partizani. Düşürdüm abicim. Ne oldu abi? Diğeri nerede? Biri burada ezildi, öbürü nerede? Burada değil miydi o ya? Ben nerede ezdim onu? Bulamıyorum ölü çantasını. Nerede abi? Oha! Oha! Nereye uçmuş lan? Yazık, kıyamam ya. Bu arada 4 kişi öldürdük araçta sanırım. 4. kill mi oldu bu? Araba ezmeyi yasaklasa mıydık ya? 4 kişi ezdik şu anda. Neyse. Spas'ı gerçekten sevmiyorum. Hala nefret ediyorum Spas'tan. Adam var. Oğlum dur, bunu bari Spas'la öldürelim arkadaşlar ya. Allah'ım hasar vuramıyorum. Hasar vuramıyorum. Bir saniye canım. Bir saniye. Evet, 5-5 gıdık. Arkadaşlar gıdıklama videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Febo JR var. Evet. 26 kişi izliyor. Bot değiller ama gerçekten pek iyi oynamıyorlar ve bu şekilde denk gelmeleri şu anda çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani en nefret ettiğim silah challenge'ında bu kadar zorlayıcı oyuncuların denk gelmemesi beni o kadar mutlu ediyor ki şu anda. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Son 2 kişi kaldı. 9 kill'e ulaştık. 9 kill'e ulaştık. 5 tanesi Spas'la, 4 tanesi arabayla. Ne yapayım abi? Gerçekten Spas'ı çok kullanmak istemiyorum. Hiç hoş değil. Bu arada spor arabayı alacağım. Bu araba çok yavaş gidiyor. Danger gider misin güzel kardeşim? Acaba bu iki kişi takım mı? Anam burada. Kardeşim merhaba. Kardeşim bir dur da bir çatışalım ya. Allah ezmeye geliyor. Ezmeye geliyor. Gel gel gel. Gel bebeğim gel. Vay. Bak bu ciddi bir arkadaşa benziyor. Bu arada pompalının bu kadar uzaktan işe yaramayacağını biliyorum. Nefret ettiğim için pek yaklaşamıyorum adamın yanına. Güvenmiyorum kendime. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Abicim vallahi var ya. Ya gerçekten hala silah sevemiyorum ya. Nefret ediyorum bu silahtan abicim. Vallahi nefret ediyorum ya. La oğlum sen. Of, belki hasar vuramadığı için nefret ediyorumdur. Bilmiyorum. El Mahmud bin Faraş işte her neyse. Arap bir kardeş de herhalde. Bu arada bir kişi kaldı ve 10 kilo ulaştık. Çok garip. Kill serisi mi çekiyoruz? Nereye geldik lan biz? 10 kilo ulaştık Spas'la.
Bakalım diğer arkadaş nerede? Bir kişi kaldı. Onu da vurabilirsek gayet süper olur ya. Buralarda yok gibi. Şöyle bir haritayı tavaf etme zamanı abi. Düşe kalka geldik buralara. E baba. Nerede oğlum bu adam? Aha. Allah belanı vermesin. Manyak herif. Ay. Aa. Aa. Kafa attım. Yanlış. Kesinlik. Arkadaşlar bakın. Saçmalıyorsunuz şu anda. Kesinlikle yanlışlıkla kafa atmadım. Tamamen bilerekti. Gerçekten süper bir eğime sahibim. Spas'ı o kadar güzel kullanıyorum ki bilerek kafa attım. 4737 hasar biz ne zaman verdik ya? Allah Allah. İlginç. Ve 11 kill. Evet arkadaşlar. Spas kullandım, anlamadım. Birinci olduk 11 kill'le. Nasıl oldu bilmiyorum. İlham geldi, bir şeyler oldu. Yıldızlar havada çarpıştı. Ne bileyim, bir şeyler oldu, meteor yağdı. Bir şekilde birinci oldum işte, bilmiyorum, anlamadım yani. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle challenge'lar, videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.